Evet, selamünaleyküm kardeşlerim. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasıl videonun başında güzel şeyler gösterdim değil mi size? Her şeyi çektim vallahi. Ne var ne yok. Çiçeğini, böceğini, hayvanları. Sadece bizim büyük ispençler var ya, onlar geziyorlar. Bahçede onları yakalayamadım görüntü olarak. Onun haricinde her şeyi çektim size. Şimdi neler, neler yaptık bir önceki videomuza göre neler değişti onlardan bahsedelim kısaca. Görmüş olduğunuz gibi civcivlerimizi annesinden ayırdık. Şu anda on tane civcivimiz var. on iki taneydi. Bir bir eksilmişti. Ben onları size söylememiştim. Şu anda on tane sağlıklı bir, sağlıklı bir şekilde e, civcivlerimiz var. üç tanesi cüce koşinler. Tahminime göre iki tavuk bir horoz olacaklar. Geri kalan yedi tanesi de karışık renklerde ispençlerimiz var. Birinci bu. İkinci olarak hatırlarsanız porselen ispençlerimiz vardı iki tane. İkisi de horoz. Hani beyazların yanında duruyordu ya, bir tavuk bir horoz vardı beyazlardan. Ee, pazarda, pazar günü bir tane porselen horozumuzu sahiplendirdik. Gitti fazla diye. Üçüncüsü bir tavuk bir horozumuz vardı. Beyaz ispençlerden, boynunun altı sarı olanlardan. Birazdan gösteririm. Abi geçen gün bir baktım kümese, tavuk ölmüş, beyaz tavuk ölmüş. Bit sarmış. O kadar ilaç atmama rağmen, böyle sıvı ve toz şeklinde ilaçlar atmama rağmen bit sarmış, tavuk ölmüş. Ona çok üzüldüm. Dördüncüsü, dört oldu değil mi? Dördüncüsü, tavşanlarımızı azalttık. Yedi tane tavşanımız vardı. Üç dişi bir erkeği yine tavuk pazarında sahiplendirdik. Bize şu anda az önce ön gösterimde görmüş olduğunuz gibi iki dişi bir erkek tavşanımız kaldı. Abi kümes de o kadar rahatladı ki, yani kafamız da rahatladı. Çünkü niye? Ya yem yemesini falan geçtim artık. Ya çok fazla pisletiyorlar. Böyle çok kötü kokuyor. Havalar sıcak, bunaltıyor. Hayvanlar bunalıyor. Ben bunalıyorum. Beşincisi, beş oldu değil mi? <laughs> Konuşurken insan sayıyı unutuyor. Bizim buraya hatta kalkalım artık yerimizden. Civcivleri gösteririm ben size yine birazdan. Beşincisi, Ee, şu bak blue tavuğumuz yatıyor diye gurka. Abi kümesi ilaçladım o gün. Yumurtaları da ilaçladım ama bir baktım böyle bütün bitler yumurtaya gitmiş. Belki de iki üç gündür o yumurtalar bitliydi. Anlayacağınız yumurtaları bit sarınca tavuk kalktı abi. Bak horozla birlikte geziyor şu anda. Ben ne yaptım? Aradan böyle on iki saat geçti geçmedi. Gittim hemen bir tane gurk tavuk buldum başka. Hint tavuğu. Onu getirdim buraya koydum. Hatta getirir getirmez iki tane yumurta kırdı. Bak bir tane yumurta dışarıda kalmış, görüyor musunuz? Yani var ya, inanın o kadar sıkıldım bunaldım ki. Abi o yumurtayı sen al altına be kardeşim be. Zaten var altında beş tane yumurta. Bakalım koyduk. Bunlardan hiç ümidim yok. Bilginiz olsun. Kamerayı da çarptık. Biraz sarsıldı video. Şöyle düzeltelim hemen. Hiç ümidim yok bunlardan. Aklınızda olsun, haberiniz olsun. Öyle içinde işte yumurtalar canlı diye yazık dedik, hani çöpe atmayalım. Bir şekilde o tavuğu bulduk, buraya getirdik. Garip gel oğlum. <clears throat> Kümesimiz şu anda açık. Hayvanlar dışarıda. Şu civcivler büyüse de onlardan güzel takımlar yapacağız. Kardeşlerim biz bu bizim köpeğimiz ölmüştü biliyorsunuz. Yine aynı dişi farklı bir köpek getirdik. üç yaşına yakın bir köpek. İsim bile koymadım, koyamadım. Queen'in yerini hiçbir zaman tutmadı. Çok seviyorum bu köpeği ama böyle içimde bir boşluk hissediyorum yani, inanın. O yüzden buna yani Queen diye isim geliyor ama de, demiyorum. Eski sahibi de bir isim koymamış bu köpeğe. Biliyorsunuz biz bu köpeği aldık. Ücretsiz, ücretsiz bir şekilde aldım. Nasıl aldım? Şartlı bir şekilde aldım. Şimdi bu yavrularsa köpeği aldığım kişiye bir tane erkek yavru vereceğim. O şekilde aldım. Bilirsiniz bizim buralarda böyle pek böyle dişi köpek beslemezler. Ama ben de her zaman şu kafadayım. Abi erkek köpek beslersen bir tane köpeğin olur. Dişi köpek beslersen üretirsin, doğurtursun, anladın mı? Gidip millete yalvarmazsın köpeğin öldüğü zaman. Yavrularını kendin alırsın. Gidip dışarıdan parayla ar- aramazsın, yalvarmazsın millete. Tavuk işi de öyle mesela yani. Alacaksın tavuğunu abi, çıkaracaksın yumurtalarını. Kendin civcivini kendin üreteceksin. Millet delirmiş abi, dünya paralar istiyorlar tavuklara. Biz de istiyoruz da biz o kadar istemiyoruz yani. Biz, biz beş bin lira on bin lira istemiyoruz bir tavuğa. İstiyorlar yani. Geçen bir tavuk sordum. Bir tavuk bir horoz. Beyaz ispenç. Adam dokuz bin lira dedi bana. Biri altı bin lira dedi. Ben mesela iki üç ay önce bir artı bir siyah kar yağdı sattım ispenç. Kayseri'ye gönderdim. bin sekiz yüz liraya gönderdim. Ama o zamanlar biraz e, piyasa durgundu.
Bir de böyle tam böyle özellikleri güzel bir tavuk değildi yani. Ondan sonra tavukları gösterdik, onu gösterdik. Gelin bir tavşanlara da şöyle bir bakalım. Bir önceki tavuk pazarı videomuz izlenmemiş. Acayip moralim bozuldu. Benim biliyorsunuz YouTube kanalım tavuk videoları sayesinde biraz kalkındı. Sizler sayesinde, tavuk pazarı videoları sayesinde. Yani bu ikili, bu ikili şey birleşince tavuk pazarı ve sizin destekleriniz ne oldu? İşte bin takipçi de oldu. İşte dört bin saati fazlasıyla açtık. İşte on bin saatleri falan devirdik. Para kazanmaya açıldı. Reklamlar almaya başladık. Öyle oldu yani. Hangi tavşanları bıraktım biliyor musunuz? Yine iki tane e, sarılı beyazlı var. Biri dişi biri erkek. Şu beyaz var. Hani short videosu atmıştım bir tane. Tavşanım gebe mi diye. O beyaz var dişi. Beyaz her zaman güzeldir abi. Tavukta da, tavşanda da, köpekte de, inekte de, keçide de. Ben beyaz rengini çok seviyorum yani. Ondan sonra böyle iki dişi bir erkek bıraktık. Bu arada dün yılan öldürdüm. Hatta kocaman bir yılan geldi. İlk defa bir yılan öldürdüm. Daha önce böyle büyük yılan gördüm ama. Durun şu şeyi kapatalım, ışığı. Heh. Daha önce ben büyük yılan gördüm ama böyle bu kadar öldürmedim yani. Gittim garajdan küreği falan aldım. Ondan sonra korktum yani böyle. Hatta besmele falan çektim yılanın başında. Yılan şuradaydı. Yine kuşları böyle dışarı çıkarmıştım. Böyle bu binanın dibindeydi. Koştum hemen küreği aldım, vurdum böyle ona. Başını tutturamadım da böyle tam ortasına doğru vurdum. Dedim hani en azından kaçmasın. Ondan sonra başına da vurdum. Sıçradı sıçradı bana böyle küreye saldırdı saldırdı. Ondan sonra şuraya geldi. Burada öldü. Ulan dedim ki YouTube işini yapıyoruz yani. Niye video açıp çekmedik yani? İşte atardık bir başlık ona. Bahçede yılan öldürdüm. İşte bahçeye yılan girdi vesaire. Güzel şey olur dedik. Video çek çıkar dedik ama akıllı akıl edemedik yani. Yılanı öldürdüm, götürdüm, çöpe attım. Ondan sonra aklıma geldi. Kocaman kara bir yılandı vallahi. Nereden geldi bilmiyorum. Bahçenin etrafını biz aslında kükürtle döndük. Kükürt attık. Böyle kör yılanlar geliyor diye. Yani acaba diyorum ki kükürtten kaçtı yılan. Tamam doğru. Kükürt yılanı kaçırır. Ne oldu? İçeriye doğru kaçtı. Bahçeye doğru kaçtı. İçeride bizim bahçede bir tane yılan vardı. Onu tetikledik biz yani. Hani dışarıya doğru değil de içeriye doğru kaçtı. He, bundan sonra pek göreceğimizi düşünmüyorum yani. Abi ormanın dibinde yaşıyorsun, bahçedesin. Pek etrafta böyle şey yok yani. İnsan trafiği yok. Ondan sonra pek ev yok, hane yok. Aile yok, insan yok. Ne oluyor? Hayvanlar olur yani burada. Burası aslında hayvanların yeri zaten. Biz onların yerini hep işgal ettik.
Kuşlarımız da mutlu kardeşlerim. Şu tünek mevzusunu var ya, çok önceki ilk kuş aldığımızda çok söylediler işte abi ahşap tünek tak, plastik tünek takma. Bakın videoları izlemediyseniz, böyle daha yeni bu videoyu açıyorsanız bakın ahşap tüneğin kralını erik dalından yaptım. Hatta soyulmuş temizleye temizleye. Ama yumurta alamıyoruz ya bu şeyden. Bak bunun ceresi mor. Bak burnu. Bu erkek. Bak dişi diyenler oldu bu kuşa. Bak bu kuş erkek. Şöyle gözüküyorsa. Arkadaki dişi. Yuvalık da taktım ben buna. Ağır olduğu için çıkarttım artık yani abi. dört beş aydır yuvalık takılı. Yumurtlamıyor yani, böyle ne yapmamız gerekiyor bilmiyorum. Anlayan varsa, hatta ben bu kuş besleme de istemiyorum aslında da. Besliyoruz işte yani, mecburen besliyoruz. Sahiplendik de artık ne yapalım, sokağa mı atalım? Şu tavşanların kapısını kapattım da. Ondan sonra file aldım. üç metre file aldım. Ee, eni bir buçuk metre. Onu ortadan ikiye keseceğim, yetmiş beş santim olacak. üç metre değil altı metre olacak. Bunun böyle etrafının altından döneceğim. Niye döneceğim? Tavşanları rahat bir şekilde açmak için. Tavşanlar abi ne yapıyor, ne ediyor, bir yolunu buluyor, dışarı çıkıyor. Hatta o gün Blue Mottled ispençleri var ya, onları attım buraya. Şu gözden çıkmış şu alttan. Bak. Yani benim elimin geçtiği yerden çıkıyor. Bakıyorsun tavuk tamam büyüdü diyorsun, çıkmaz diyorsun ama küçük bir hayvan yani. Küçük bir cins hayvan. O yüzden çıkıyor. Blue'lar burada. Şey göremedim ya. Porselenle beyaz. Heh, bak o da arkada. Onlara da bir şöyle hemen bakalım. Dur abicim dur bak. Ayağımda terlik var. Çorap yok ayağımda. Dur. Çocuklar ne yapıyorsunuz ya burada? Video çekiyoruz, yoksunuz piyasada. Neyi çekeceğiz biz? Zaten hayvan sayımız azaldı. Ben böyle peşinizden mi koşacağım sizin? Aslında kümesi açmadan önce sizi çekmek lazım da bak yılan mılan çıkacak şimdi karşımıza. Şşt, rahat bırak lan çocukları. Köpeğe bu sefer tavşanların oraya koymadım. Deniyorum onu bakayım hani tavukları şey yapacak mı diye. Yeltenecek mi? Şşt, sakın bak ha valla bitirirsin bizi bak. Bak bak bu porselen horoz işte. İki tane vardı aynısından ya, bir tanesini sattım. Porselen horoz var. Beyaz var. Boynunun altı sarı sarı kar yağdı olur ya da atar o sarı sarı rengini. Beyaz bir horoz olur. İşte bir artı bir blue motletler var. Bizim burada garip var. Bak garibe. Horozun kralı abi. Değil mi oğlum gel. Gel oğlum gel. Aslan oğlum benim gel. Gel. Gel babaya gel. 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 Tüysüzüm benim gel. Tüysüz şeftali ya. Bak.
Geliyor ayağımı vuruyor. Sandalyede oturuyorum, üstüme çıkıyor. Yaramazlıklar yapıyor böyle. O gün yılan geldi oraya. Baktım yılana bakıyor uzaktan. O da korktu. Kocaman yılan. Bence civcivleri de iyi yaptık, ayırdık ya. He? Yeter yani. Hem civcivleri sevemiyorduk böyle. Annesi alıyor, gezdiriyor sağda solda. Zaten büyüttü abi. Bir buçuk aylık oldu. Belki de iki aylık oldu. Bir notlara bakmam lazım. Öyle yani. Desteklerinizi eksik etmeyin. Videoyu da bitirelim artık. Hepinizi seviyorum, biliyorsunuz bunu. Beğeniler, yorumlar falan olsun. Bu iş bizim bir tutsa var ya kardeşlerim, tamam yani. YouTube işi bir tutsa modern kölelikten biraz da olsa kurtulmuş olacağız. Tamam, bu şekilde de çalışıyorsun, emek sarf ediyorsun. Video çekiyorsun işte biraz da böyle. Yani her şeyin bir şeyi var yani, emek veriyorsun sonuçta. Emek vermeden hiçbir iş olmaz ama bu işi ben seviyorum. Çünkü hayvanları seviyorum, doğayı seviyorum, köy hayatını seviyorum. O yüzden bunları yaşarken de işte kayda almayı seviyorum, paylaşmayı seviyorum. E ne oluyor? Bu şekilde para kazanıyorsun. Ama düşük paralar, çok düşük paralar kazanıyorsun. Atıyorum yani benim bir tane yirmi yedi binlik e, tavuk pazarı videom var. Paraya açıldıktan sonra kanal bu video benim tuttu. yirmi yedi bin izlendi. Ondan önce elli dört bin de var mesela ama o zaman paraya açık değildi. yirmi yedi binlik videodan sekiz yüz lira para geldi abi. Sadece bir tane videodan. Ne yaptım? Gittim ben o parayla işte tavuklara yem aldım. Bol bol böyle tavşanlara yem aldım. Ondan sonra o kadar. <laughs> O kadar. Başka da başka da bir şey alamadım. Öyle yani. Yani şurada ünlü bir YouTuber çıksa da bir Hepsi Doğada dese de bize. Gerçi kimseden bir şey beklemiyorum da. Şart yani abi. Şu kölelikten kurtulmak için şart yani. Bak bahçemdeyim mis gibi. Hayvan sayısını çoğaltırım. Mesela sadece YouTube işi yapsam, hani beni geçindirse. Keçi alırım. Böyle cüce keçiler varmış. Onlar hoşuma gidiyor. Sahnen keçisi alırız. Süt sağarız sizle beraber. Neler neler alırız yani. Ondan sonra hindi alırız. İki dişi bir erkek hindi alırız. Gezer burada bahçede durur. Yumurta tavukları alır, alırız abi. elli tane atıyorum. Gideriz onun yumurtalarını satarız. Ha, ne olur? Yumurtanın tavukları hayvanların işte yem maliyetlerini karşılar sadece. Bize yeter. Oradan bir kar beklemeyiz. Hani YouTube'a içerik üretmek babında ben bunları söylüyorum. Bunları yaparız ederiz diye. Yoksa abi YouTube'dan atıyorum. Zaten gerçi YouTube'a çekmek için video hani elinde hayvan sayısı olması lazım. Hani güzel şeyler çekmen lazım böyle insanlara, sizlere. Nasıl mesela böyle izlediğiniz zaman hoşuna gidiyor. Ben de izliyorum. Benim de izlediğim videolar var. Ama en çok kendi videomu izliyorum. Açıyorum böyle yayınladıktan sonra. Bir bakıyorum hani ne yapmışım, ne etmişim. Çünkü bende bilgisayar yok. Edit falan hiçbir şey yapmıyorum. Ama ona göre videomu kaliteli çekiyorum. Bak gittik gimbal aldık. Bir abimiz hediye etti bize. beş bin altı yüz lira gimbal alacaktık. Yani son yeni çıkanından. Güzel bir marka. Ne oldu? İşte biraz daha böyle düşük modeli vardı. Bizim bir abimiz de İstanbul'da.
Dedi ki oğlum dedi videoların çok titriyor işte. Ben de bunu kullanmıyorum. Al kullan. Bak taktım şimdi oturuyorum. Böyle gimbal böyle aşağıya doğru. Yani rahat bir şekilde video çekiyorum. Titreşimi, titreşim yok yani, sıfır. Varsa da benim hatamdan dolayı var. Neyse çok konuştuk. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Demiş olduğum gibi destekler birazcık olsun. Hepinizi öptüm. Sağlıcakla kalın. Selametle kalın.